Bu çocuk hala nasıl ayakta? Eren'in serinin henüz ilk bölümünde Lordras tarafından yere serildiği sahneyi hatırlıyor musunuz? Bu sahneden kısa bir süre sonra bir şey olmamış gibi devam ediyor. İkinci sezonun ilk bölümünde ise Eren ilk kez Cinder ile karşılaşıyor ve Cinder ona koluyla çelme atıp çok fena bir şekilde yere çekiyor. Ama daha bitmedi. Çünkü ikinci sezonun dokuzuncu bölümünde Lordras Eren'in karşısına yeniden çıkıyor ve bu sefer öncekinden de beter oluyor. Eren'i defalarca kez dövdükten sonra üstüne bir de minare yüksekliğine çıkıp onu yere yapıştırıyor. Böylece Eren pert oluyor demek isterdim. Ancak Lloyd ve Nia geldikten hemen sonra ayağa kalkıp onlarla birlikte savaşmaya devam ediyor. Bu sahnelere gerçekçi bir şekilde bakarsak bunları yaşayan kişinin iki ihtimali olur. Birincisi, sırtı çok fena hasar aldığından uzun süre ayağa kalkamaz hale gelir. İkinci ihtimal ise o kişinin cenaze işlemlerini erkenden hazırlamak olur. Ama Eren bunlara rağmen bir şey olmamış gibi yoluna devam ediyor. Adamın sırtı betondan mı yapılmış diyeceğim ama beton olsa bile kırılır. Bu nasıl bir dayanıklılık seviyesi mübarek?